Mesane kanserinde tedavi bütün kanserlerde olduğu gibi hastalığın evresine göre yapılır. Ama bilinmelidir ki her evre için tek bir standart tedavi seçeneği yoktur. Çünkü aynı evrede bile daha düşük riskli durumlar, daha yüksek riskli durumlar olur. Kişinin başka hastalıklarının olması, tedaviye cevap verip vermemesi, tedaviyi iyi tolere edip etmemesi de tedavi seçimini etkilemektedir. Bazı durumlarda tek tedavi seçeneği, tek tedavi şekli yeterli olurken bazı durumlarda çoklu tedaviler yapmak gerekebilir. Mesane kanserlerinde tedaviyi kabaca erken evre, ileri evre ve yayılmış yani metastatik hastalıkta tedavi diye gözden geçirebiliriz.